Selamlar dostlar, Empire Total War'daki Hollanda serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce de belirtmek istiyorum. Seriye olan müthiş ilginizden dolayı gerçekten çok mutluyum ve arkadaşlar bildiğiniz gibi artık bin abone barajını geçmiş bulunuyoruz. Bundan dolayı buradan herkese sevgilerimi gönderiyorum. İlginize ve videolara olan alakalarınıza gerçekten çok teşekkür ederim. Ve yavaştan da arkadaşlar burada save'imizi de açıyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videoda Osmanlılarla savaş halindeydik. Ruslarla olan barışımızdan sonra mücadelemizi tamamlamıştık. Ancak serimize yakışır bir final yapmak adına İspanyolların üzerine gitmeyi planladığımı size söylemiştim. Şu anda zaten oyunumuza geçtik. Bakın arkadaşlar şu anda İspanyolları zaten tamamen ana karamızdan atıp onlarla barışa oturarak tamamen barışımızı yaptık ve dünya üzerinde şu an savaştığımız tek devlet Osmanlı İmparatorluğu olarak kaldı. Artık burada yapmamız gereken Osmanlıların üzerine gidip onlarla bir barış yapmak ve ardından da bu serimize yakışır bir finali yaptıktan sonra bu seriyi sona erdirmek olacak arkadaşlar. Şimdi dostlar bir önceki videomuzun sonuna doğru Bahçesaray'ı, Kırım'ı yani daha doğrusu Osmanlıların elinden almayı başardık. Burada büyük kalabalık bir Osmanlı ordu grubu vardı. Onları burada gönderdik ama tabii ki Osmanlılar halen daha üzerimize burada asker göndermeye devam ediyorlar. Şimdi bir önceki videoda artık buralar biraz daha kızışmıştı ve biz de Osmanlılarla karşı karşıya kalacağımızı zaten biliyorduk. Burada zaten bazı ordu grupları var görüyorsunuz. Onları bu video içerisinde hedef alacağım. Daha doğrusu bu bölümdeki yapacağımız şeylerden biri de bu olacak. Şimdi arkadaşlar önce buradaki atlı birliklerini hedef alacak şekilde ilerlemek istiyorum. Bakın burada kalabalık bir düşman ordu grubu var. Düşman demeye dilim el vermiyor ama siz anlıyorsunuz zaten benim demek istediğimi. <laughs> Yani Osmanlı ordusuna karşı burada harekete geçiyoruz. Bir yandan da burada bakın Moldova üzerine bir taarruzu var Osmanlıların. Onları da tabii burada frenlememiz gerekiyor. Bakın burada bir ordu grubumuz daha var. O, bu ordu grubuyla da buraya hedef alacağım hızlı bir şekilde. Şimdi bakalım burada düşmanlar, e, düşman dediğime bakmayın tabii. <laughs> Osmanlılar burada bu savaşa kaç kişi katılacak? Yani şu anda zaten çok kalabalık bir düşman ordu grubu yok. E, burada iki ayrı birlik katılacak ama bunlar zaten çok basit birlikler. Burada bu savaşı otomatik olarak sonuçlandıracağım. Aynen öyle, çok da rahat bir şekilde zaferi kazandık. Esas bize burada problem çıkarabilecek ordu grubu, bakın burada yatan ordu grubu. Burası biraz kalabalık çünkü topları da iyi. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben buradaki orduma takviyesini veriyorum. Bir yandan orası takviyesini tamamlasın. Ben de aynı şekilde burada buraya doğru hücuma kalkmak istiyorum. Önce tabii ki buraya giriş yapalım. Buraya girdikten sonrasında da bakalım buraya yetişebiliyor muyuz? Hayır. O zaman ordum burada beklesin. Dışarıya çıkarayım ben sizi. Burada bekleyin çocuklar. Oraya da takviyesini verdim. Şimdi arkadaşlar zaten buradan yeni gelen ordularım hazırda bekliyor. Ben bir yandan da aslında Avusturyalıların da üzerine gitmeyi düşünüyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız Orta Avrupa'da çok abartı hegemon bir güç olamadık. Yani şu andaki gücümüz tamamen yayılmış vaziyetteyiz ama Avusturya'ya karşı seri boyunca savaşmadık ve burada bir Avrupa hakimiyeti hedefimiz varsa muhakkak Avusturya'ya da karşı karşıya gelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben artık onlarla olan müttefikliğimi bozacağım. Bakın burada bir müttefikliğimiz var onlarla bizim. Onları da burada bozmuş olalım. Eğer Avusturya bize savaş açarsa biz de onlarla savaşacağız. Eğer onlar açmazsa diğer tur biz onlara gireceğiz. Bunu da tabii ki burada belirtmiş olayım. Yani bir yandan Osmanlılarla savaşırken Avusturya topraklarında bir kısmını hedef alacağım arkadaşlar. Şimdi burada turu sonlandırıyorum. Tabii turu sonlandırmadan önceki askeri yatırımlarımızı tamamlayıp turu öyle sonlandıralım. Bakın burada bazı ordu gruplarımız var. Onları da burada kullanmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle buradan top üretimime devam ediyorum arkadaşlar. Buradan çıkan orduları Avusturya üzerinde kullanacağım çünkü. Bunu buradan bilgisini şimdiden vermiş olayım. Buna ek olarak buradan da ordularımı yetiştirmeye devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi Line Infantry ve ağır süvari birliklerimi buradan yetiştirdim. Hedefim arkadaşlar Prag'ı, Münih'i ve Silezya'yı topraklarıma kattıktan sonrasında Avusturyalılar ile barış yapmak. Bir ihtimal belki Viyana ve Macaristan üzerine de yürüyebiliriz. Şu an tabii bu belirsiz. Duruma göre bunun kararını veririz. Şimdi burada turu tamamlıyorum. E, cebimde halen daha para var ama bu parayı da burada kullanmak gerekecek tabii. Buraya ordumu takviye götürmeye devam etmem lazım bir yandan da. Üretimlerim buradan devam ediyor o konuda. Tamam o zaman şu anda cebimde para birikmeye devam etsin. Ben de buradan ordu çıkartmaya devam edeyim. Gerektiğinde bunları burada birleştirip kullanırız. Buradan iki ağır süvari birliği, bir komutan ve Line Infantry birlikleri yetiştirmeye devam edeceğim. Amsterdam'dan da top üretelim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi esas merkezimizi top üretmek için kullanıyoruz. Şimdi buradaki ordumun artık burada bulunmasının bir anlamı kalmadı. E, hatta ben buradaki orduma Line Infantry birliklerinin ikisini buraya bırakayım. Buraya Howitzer birliği ekleyelim. Buradaki Howitzer birlikleri de geldikten sonra dediğim gibi burada Avusturya üzerinde gerekirse bu orduları kullanırız. Siz de buraya doğru getirelim bakalım hızlı bir şekilde. Bunun dışında fethettiğimiz topraklara bakıyorum. Eksik bir yatırım varsa onları tamamlamış olalım burada. Bu limanların inşaatına gerek yok arkadaşlar. Acele etmek istemiyorum onların inşası için zaten. Yani liman şu anda bana çok lazım bir şey değil kısaca. Diğer yatırımlarımızı burada yapmış olalım hızlı bir şekilde. Güzel. Buradaki yatırımlarımızı yaptık. Buradaki limanımızı da yükseltelim. Ve turu da burada tamamlayalım. Sonunda nihayet tamamladık turu. <laughs> Dediğim gibi dostlar, burada serimize yakışır bir final olması hedefindeyim. Zaten gördüğünüz gibi şu anda haritanın birçok kısmını biz kontrol ediyoruz. Osmanlılarla serimiz boyunca karşı karşıya gelmemiştik. Şu anda onlarla ilk defa karşı karşıya geliyoruz. O da bugüne kısmetmiş. Avusturya ordularının çok büyük bir çoğunluğu İtalya üzerinde duruyor. Neden böyle bir durum var onu anlayamadım ama hani bu bize çok sorun çıkaracak bir problem değil. Zaten bizim şu anda gücümüz Avusturyalılardan çok daha fazla. İspanyolların da elinden birçok toprağı almış olduk böylelikle. Ticaret yapmak istiyorlar. Ticaret kabul etmeyeceğim. Çünkü para kazanmalarını istemiyorum. Bu kadar basit aslında. İberya Yarımadası'nda da birçok ordu grubumuz kaldı. Onları da yukarı doğru taşımak gerekecek. İspanyolların ne kadar çok araştırmacısı varmış. Hepsi burada fink atıyorlar. Şimdi Osmanlıların bu tür hareketleri bizim için önemli aslında. Onların da ne yapacağını burada iyi takip etmemiz gerekiyor. Bakın Osmanlı'da bir iç savaş var arkadaşlar. Burada cumhuriyet kurulmaya çalışılıyor sanırsam, yanlış görmediysem. Rumeli'de bir ayaklanma çıktığını gördüm. Eğer böyle bir karışıklık varsa tabii bunu da burada kullanmamız lazım. Bu iç karışıklığı fırsat bilerek burada üzerlerine oynayabiliriz Osmanlıların.
Bakın başkenti ele geçirmek. Evet, Osmanlı'da bir devrim yaşandı arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu şu anda Cumhuriyet oldu. Mevcut İmparatorluk artık Cumhuriyet ile yönetiliyor. Bakın bayrak da burada değişti. Rus orduları şu anda bizim sınırımızdan ayrılıyorlar. Zaten onlarla olan savaşımızdan sonra birçok ordu grubu otomatik olarak sınıra yönlendiriliyor oyun tarafından. Herhalde onlar da aynen. Şu anda zaten Gürcistan savaşı halindeler. Oraları daha dikkatli tutacaklardır. Bu serimizde Hindistan'a çok gidemedik. Bu arada İtalyan devleti bir ordu getirdi. Burada sanırım Ruslara mı getirdiler onu tam anlayamadım ama orada bir bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Tam göremedik ne olduğunu. İtalyan devleti orduyu orada bıraktı. Şu an Akdeniz'e geri dönüyor. Sanırım onlar Ruslarla savaş halindeler. Tam anlayamadım ama sanırım onu işaret ediyor bu durum bize. Bakacağım şimdi hemen. Evet arkadaşlar, tur burada sona erdi. Bir de ajan yetiştirmişiz bu tur. Onu da görmüş olduk. Şimdi Amerika'ya döndüm. Amerika'daki topraklarımızın da yatırımlarını yapalım tabi. Hazır buraya dönmüşken burayı boş geçmeyelim. Burada değerli limanlarımız ve yapılacak yatırımlarımız söz konusu. Onları da burada yapmış olalım. Bakın burada bir ticaret limanımız daha var. Onları da burada yükseltiyorum hızlı bir şekilde. Buradaki ordumu gerekirse tekrar Avrupa'ya döndürebilirim. Çünkü şu anda Güney Amerika'da ordu bulundurmamı gerektirecek herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şimdi turluk gelişmelere bakalım. İspanya'da bir ayaklanma var. Buradaki okulu yıkmamız gerekiyor. Hemen buradaki diğer topraklarımızda da üretimlerimizi yapalım. Buraya birazcık Protestan kilisesi getirmemiz lazım. Şimdi buradaki ordularım iyi durumdalar. Bunları limanlarıma getiriyorum. Gerekirse bu orduları arkadaşlar taşıyacağım zaten. Buradaki ordum bakın toplarını toparlamamış. Buradaki ordumu modernize etmem gerekecek. Şimdi buraya da bir kilise inşası yapmamız lazım. Çünkü buradaki orduların arkadaşlar bir kısmı çok ağır yara aldılar savaşta. Şimdi burada da bir kilise inşasında bulundum. Buradaki ordularıma da takviyelerini veriyorum. Bu şeyleri de toparlayacağız arkadaşlar. Bunları kullanacağız çünkü. Bakın buradaki donanmamı da buraya getiriyorum. Yıpranan hepsini bir araya toplayalım. Şimdi buradaki iki donanmayı, iki gemiyi daha doğrusu buraya alacağım. Buraya da bir amiral atayacağım. Sen burada bizim amiralimiz ol. Çok güzel. Şimdi buradaki topraklarında eksik olan kiliselerini inşa ediyorum. Şimdi yeni bir limanımız olmuş. Limanımızı da burada. Balıkçı limanımız var mı? Burada yok. Ticaret limanımız var. Buraya bir balıkçı limanı yapalım o zaman. Bununla birlikte birliklerimiz üretimi devam ediyor. Çok güzel. Bunun da haberi bize geldi. Bunlara da bakacağız. İnşaatlarımız tamamlanmış. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Moskova'dan çıkan birliklerimi hızlı bir şekilde Karelya'ya gönderiyorum. Çünkü buradaki ordumu modernize etme çabasındayım şu anda. Bunu biliyorsunuzdur. Hemen buradan iki top daha çıkacak. Onları da çıkar çıkmaz oraya götüreceğiz. Şimdi buradan dört top gelecek buraya. dört top geldikten sonrasında burası on beş birlik olacak. Ardından iki howitzer de o zaman iki line infantry birliği daha gerekiyor oraya. Hızlı bir şekilde onlar da buradan çıksınlar. Moskova'da biraz daha düzeni kurmayı başladık sanırım. Burayı da vergiden muaf tutuyorduk biliyorsunuz. Onu da burada kaldırmış olalım. Siz burada Kazan'a gitmeye devam edeceksiniz. Durmak yok. Size de burada top inşasında bulunmamız lazım. Size top çıkarmamız lazım. Sizin için de burada howitzerlerin üretimine başladım. Burada halk biraz daha isyankar ama sorun değil. Bunu kısa bir sürede çözeceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki ordularımı artık Buraya yakınlaştırıyorum. Burada kalabalık bir düşman atlı grubu var. Sipahiler arkadaşlar oyundaki en güçlü atlı süvariler bu arada. Yani bunlar bize tehdit olabilir. Burada bu savaşı o nedenle ben yürütmek istiyorum. Savaşımıza burada geçelim. Yani bana göre sipahi birlikleri oyundaki en kuvvetli atlı birlikleri arkadaşlar. Hem çok kalabalık birimler, hem yüz yirmi birimlik yani bir alan kat ediyorlar. Aynı zamanda da önüne geçen herkesi ezip geçiyorlar. Çok kuvvetliler. Hem süvari süvari savaşında hem süvari piyade savaşında oyunda müthiş katkı sağlıyorlar. Dolayısıyla burada biraz dikkatli davranmam lazım. Düşman orada sayıca bizden, ya daha doğrusu Osmanlı ordusu bizden sayıca düşük olsa da şimdi düşman demek dilim varmıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar toplarımı iyi bir tepeye doğru konuşlandıracağım. Bakın buralar şu an güzel. Buradan çok rahat bir şekilde sahayı görebiliyoruz. Hemen bunları burada birinci birlik olarak numaralandırıyorum. Howitzerlerimi de buraya alıyorum. Onları da burada açıyorum. İkinci grupta bunları yapacağım. Line Infantry birliklerim de burada hazır bulunacak. Ağır süvari birliklerim burada sola geliyor. Genel birliğimi de burada arkaya doğru alıyorum. Amacım burada birliklerimi çok fazla açmamak arkadaşlar. Çünkü açarsam süvari birlikleri burayı delip geçebilir. Ondan korkuyorum. Dolayısıyla biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada atışlarımı benim emrimle yapacaksınız. Şarapnel atış menzilimin içerisinde mi düşman? Hayır değil. O zaman size birazcık burada normal atışlar yapalım. Biraz vurabildiğimizi vuralım. Dışarıdan da gelen bir sipahi birliği takviyesi var. Burada mümkün olduğunca düşmanın top gücümle dövmeye çalışacağım. Düşmana verebildiğim zararı vermek istiyorum derken şu an düşman çok kalabalık bir hale geldi. Sanırım üzerimize doğru gelecekler. Şimdi artık Quicklime menziline giriş yapıldı. Quicklime atışlarımı görmek istiyorum. Buradan yeni gelen birlikleri hedef alacağım dolayısıyla. Şimdi buraya doğru hedefe başlayalım. Atışlarımızı görelim buraya. Şarapnel atışlarımın menziline giren henüz bir düşman ordu grubu yok. Şimdi burada Quicklime atışlarımın iyi bir kayıp verdirmesini bekleyeceğim ama birlikler çok güzel düştü. Bakın düşer düşmez de buraya harika bir kayıp verdirttik. otuz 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 neredeyse doksana yakın attı burada, gitti hemen. Şimdi şarapnel atışlarıma başlıyorum. Onları da böyle ortaya doğru kullanacağım. Şöyle iyi atışlar görürsem harika olur benim için. Çok güzel. İlk atışlar geldi. Çok güzel. Burası şu an iyi hasar aldı. Güzel. Fena olmayacak atışlar yaptık. Şimdi atışların bir kısmı iyi düştü, bir kısmı kötü düştü. Oo, burada görmedim. Sipahiler gelmiş direkt üzerime. Bakın burada bir atlı atlı e, muharebesi başlamış. Bunu gözden kaçırdık. Hemen oradan ağır süvari hücumu verdim. E, burada üzerime gelen bazı sipahi birlikleri var. Hemen burada kare formasyona dönülmesi gerekecek hızlı bir şekilde. Şimdi buraya doğru artık tekrardan şarapnel atışlarıma başlıyorum. Quicklime atışlarımı da burada birliklerimin üzerine yakın oldukları için oraya doğru yönlendiremeyeceğim. Arkadaki birlikleri hedef alacak şekilde quicklime atışlarımız yapılsın. Bakın buradaki sipahi birlikleri atlı atlı savaşında bana çok ağır kayıplar yaşatıyorlar. Aslında bahsettiğim durum tam olarak buydu az önce size arkadaşlar. Çok güzel quicklime atışları düştü.
Gördüğünüz gibi düşer düşmez de çok iyi bir kayıp verdirttik oraya. Dolayısıyla sipahileri arkadaşlar burada küçümseyemeyiz. Gerçekten çok güçlü birlikler. Oyunun dediğim gibi bence en güçlü atlı birlikleri onlar. Bakın burada da piyadelerime şu an iyi bir kayıp yaşattılar. Şimdi şu bölgeye iyi bir şarapnel atışı görmek istiyorum. Burada kalabalık birlikler toparlandı. Şu bölgeye doğru yapılacak iyi atışlara ihtiyacımız var. Çok güzel, çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi dağıttı adeta bu atışlar orayı. Çok da iyi kayıp verdirttik bir anda düşmana. Çok güzel oldu. Bakın elli buradan, elli de buradan yüze yakın düşman atlısını bir anda indirmeyi başardık. Harika oldu bizim için. Şimdi tekrardan buradan kare formasyonuna buradaki birlikler dönsünler. Şimdi burada sipahi savaşı devam ediyor bizimle birlikte. Yani bunlar gerçekten bize çok güzel kayıp verdi. Bakın görüyorsunuz. Buradaki iki birliğim biri neredeyse yarısına yakın kayıp verdi. Diğeri de üçte birini kaybetti. Burası biraz kalabalıklaştı. Hemen oraya da bir kare formasyonuna dönüş yapılsın. Nizam-ı Cedid Birliği var burada üzerimize doğru geliyor. Şimdi buradaki kare formasyonlarını toparlıyorum. Atların hücumuna karşı ön tarafı sıkı tutalım. Şimdi buraya doğru da artık şarapnel atış emri veriyorum. Buraya iyi atışların gelmesini istiyorum. Çünkü kalabalık bir düşman ordusu yine üzerimize hücum ediyor burada. Çok güzel. Şarapnel atışlarım geliyor. Harika. Çok da iyi bir şekilde burayı geri göndermeyi başardık. Gördüğünüz gibi burayı tamamen dağıttık şu anda. Şimdi buradaki piyade birliklerimi geri çekmem lazım. Hemen böyle geriye doğru gelin. Çünkü burada yakın dövüşe girildi. Bu pek görmek isteyeceğim bir şey değil. Düşman sipahileri burada yakın dövüşe girme niyetinde. Hemen burada askerlerime kare formasyona dönüş emrini veriyorum dolayısıyla. Buraya da quicklime atışlarım gitsin. Bunlar geri dönmüşler burada. Dikkat etmemiştim. Buradaki sipahi birlikleri kaçtıktan sonrasında da zaten rahatlayacağız bu birliklerin kaçmasıyla savaşı kazanmış olacağız. Ağır süvarilerin burayı kazanmayı başardı. Sizi de burada sol tarafa doğru alıyorum. Şimdi burada hızlı bir şekilde tekrardan düşmana karşı bir hat oluşturun çocuklar. Ben de diğer line infantry birliklerimi burada düşmanı görecek şekilde konuşlandıracağım hızlı bir şekilde. Buradaki birlikler kaçtıktan sonra da bu savaşı kazanmış olacağız. Şu anda burası da kaçmak istiyor. Harika. Savaşı da burada kazanıyoruz. Dediğim gibi atlı birliklerin çok yoğun olması bizi biraz tedirgin etti. Ama burada doğru bir şekilde savaşarak savaşı kazandık. Fena da olmayan bir kayıp verdik. Buradaki birlikler de burada bizim topraklarımızdan çıkmış oldular şu anda. Yani buradaki Bahçesaray hakimiyetimizi de perçinlemiş oluyoruz. Buraya da takviyesini verelim tekrardan. Şimdi buradaki yatırımlarımızı da yapabiliriz artık. Çünkü önümüzde bir tehdit kalmadı. Çiftliklerin de inşasını yapalım burada. Şimdi burada bir ordu grubum var. Bunlarla da burada savaşacağız arkadaşlar. Şimdi burada hedef alacağımız kesim aslında normalde burası olacaktı. Ama önce burayı otomatik olarak halletmek istiyorum. O diğer ordu grubu burada savaşı geliyor.
Burada savaşamayız. O nedenle burada ordumu geri çekeceğim. Çünkü diğer ordu grubunun sayısı bizden fazla. Yani ben buraya katılacağını düşünmemiştim onların. Şimdi buradan iki Howitzer bile yetiştirip buradaki ordumu takviye edeceğim. Çünkü buradaki ordumun Howitzer'e ihtiyacı var. Line Infantry birliğimin sayısı fazla orada. Fazla Line Infantry'ye şu an için ihtiyacım yok. Buradaki ordumu da buraya doğru yakınlaştırıyorum artık. Onlar da gelsinler. Tamamen amacım artık burada Osmanlı içerisine doğru ilerlemek olacak. Şimdi bir yandan da buradaki ordularımı biliyorsunuz, bakın burada kullanmak için, daha doğrusu taşımak için beklettiğim ordularım vardı. Onları da burada aslında taşımaya başlamam lazım. Şimdi müsait olan bir ordum var mı diye bakıyorum ama henüz müsait bir ordu göremedim. İber Yarımadası'ndaki ordularım biraz daha toparlanmaya ihtiyacı var. O nedenle şu anda burada bir işlem yapamayacağım. Burada yatırımlarımızı yapalım. Daha sonra buradaki orduların durumuna bakacağız. Burada iki Howitzer birliği açığımız var, bakın görüyorsunuz. Buradaki topçu binaları ne yazık ki zayıf binalar. O yüzden oradan topçu yetiştiremiyorum şu anda son seviye olarak. Ona dikkat etmemiz lazım. Buradaki ordunun takviyesini veriyorum. Bir yandan da Gibraltar'da. Bu orduların takviyesi tamamlandıktan sonrasında devam edeceğiz savaşmaya. Şimdi burada aslında atlı topçu birliklerinin elinden takviyesini alacağım. Çünkü neden? Bu birlikleri değiştireceğiz. Modernize etmemiz gerekiyor. Buradaki birliklerin modernizasyonu bizim için önem arz ediyor. Bir yandan da artık buradaki donanmamı arkadaşlar Osmanlıların içerisine doğru getireceğim. Osmanlıların ticaretine çökmemiz gerekecek. Bakın buraya doğru getiriyorum birliklerimi. Buradaki ticareti ne yazık ki baltalamamız gerekiyor. <laughs> Savaştayız onlarla. Evet, buradan da bakın bir ticaret akışı var. Onları da burada baltalayacak şekilde donanmamı getirdim buraya doğru. Şimdi dostlar burada birkaç yatırım yapılması lazım. Bakın burada altyapı yatırımları henüz yapılmamış. Onları da burada biz tamamlayacağız. Şimdi bir yandan da diplomasi ekranını açıyorum. Şimdi Avusturya, Savoy ve Ceneviz'le savaşıyor. Aynı zamanda Osmanlı ile elay durumdalar. Yani Avusturya şu anda bize karşı hücuma geçerse pek şaşırtıcı bir hamle olmayacak bizim için. Bunu görüyorum burada. Öte yandan da birkaç ajana ihtiyacım var. Burada Avusturya topraklarının içerisine doğru gitmemiz bizim için iyi olacak. Çünkü burada henüz görüşümüz yok. Münih'te neler oluyor, neler bitiyor bilmiyoruz. Bunları görmüş oluruz. Şimdi buradaki ordumun inşaat emri devam ediyor. Şimdi buradan altı tane daha top gelecek. dokuz birlik burada on beş oluyor. O zaman burada yapacağım beş line infantry birliği inşası bu ordumu tamamlamaya yetecek diğer tur. Bu ordularımı da burada birleştirdikten sonrasında buradan arkadaşlar taşıyabilirim doğrudan Osmanlı topraklarına doğru ve çıkartmalarla birlikte Osmanlıların topraklarını da ellerinden almaya başlarız. Örnek olarak Filistin'e, Suriye'ye veyahut da Mısır'a doğru hücuma kalkabiliriz. Şu anda bunlar opsiyon olarak beklesin. Çünkü kuşatma yapmadan Osmanlılarla savaşmak hiç kolay değil. Burada kendimizi boşu boşuna yormanın bir anlamı yok. Bir yandan da donanmalarımı burada birleştiriyorum. Buraya da çünkü donanma, donanma gerekecek. Hemen donanmalarımı da burada üretim emrini veriyorum. Cebimdeki para burada sona ermiş oldu. Buradaki ordularım da bir yandan zaten üretilmeye devam ediyorlar. Onları da burada birleştireceğim. Gelin bakalım buraya çocuklar. Buradan bir line infantry birliği daha üretelim. Ardından da buradaki savaşımızı yapmak için buraya dönelim. Şimdi burada bir kalabalık ordu grubu var. Osmanlıların birlikleri burada çok iyi birlikler değil. Ha, buradaki savaşı e, otomatik sonuçlandırsak da ben kazanırım ama Dediğim gibi burada savaşı yapmak istiyorum. Çünkü düşmana karşı kaybımızı minimum tutmalıyız. Diğer ordularım henüz buraya doğru gelmediler. Onların da çünkü buraya gelmesi biraz vakit alacak. Burada minimum kayıpla maksimum gücümüze dayanalım. Ondan sonrasında zaten Osmanlı'nın üzerine doğru yürüyüp serimizi de yavaştan bitirme niyetindeyim. Final olarak yani ilerleyeceğiz. Evet, savaşımıza geçtik. Toplarımı burada düş yani düşman ordularını, Osmanlı ordularını görebilecek şekilde iyi bir şekilde konuşlandırıyorum. Bunları da burada gruplandırdım. Line Infantry birliklerimi önlerine doğru diziyorum. Ağır süvarilerimi burada sağ tarafta tutacağım. Generalimi de burada toplarımın arkasına alarak savaşı başlatıyorum. Şu anda zaten bizim üstünlüğümüz gayet ortada. Burada verebildiğimiz kaybı vermemiz lazım. Şimdi ben burada top atışımını başlatıyorum. Line Infantry birliklerimi de biraz daha merkezi kuvvetlere karşı, yani burada tepeleri almak adına, merkeze güçlü durmak adına öne doğru taşıyorum. Top atışım zaten başladı. Burada iyi bir kayıp verdireceğimizi tahmin ediyorum bu atışlarla. Osmanlı ordusunun o topları var. Onlar da sanırım bu topları kullanacaklar. Bakın burada çok güçlü bir top var. Bakın bu top arka arkaya patlıyor adeta. Bakın bombardıman gibi pat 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 düşüyor. Gördüğünüz gibi bu çok güçlü bir top. Bunu burada hızlı bir şekilde imha edecek şekilde hedef almalıyız. Çünkü bu bize iyi bir kayıp verdirir. Osmanlı ordusunun en büyük güçlerinden biridir arkadaşlar bu top. Harika atışlar yapar. Çok severim. Serilerimde de muhakkak kullanırım. Osmanlı serisi yaptığımızda o topu kullandığımı da bol bol göreceksiniz. Şimdi ağır süvarilerin burada gitmesi gereken yere doğru gitti. Yavaştan burada cemaat yeniçerileri hedef alacağız. Hücum emrini orada veriyorum. Ardından hızlı bir şekilde buradaki topları hedef alacağız. Bakın topların yaptığı atışlar sonucunda burada birçok askerim kayıp oldu. Evet, şu anda atlarım hücuma geçtiler. Buradaki cemaat yeniçeri birliğine karşı taarruzumuz başladı. Bakın girer girmez de zaten düşmana burada iyi bir kayıp yaşattık. Ağır süvarilerin en büyük güçlerinden biri bu arkadaşlar. Düşmana birçok her yerde zarar verebiliyoruz. Şimdi burada üzerime atışlar geliyor. Şimdi şöyle yapacağım. Burada arkadaşlar ortalık biraz karıştı. Hemen buradan ağır süvarilerimi çekiyorum. Çünkü kim kime dumdum oldu bir anda burası. Dolayısıyla biraz burada fazla kayıp verebiliriz. Ona dikkat etmemiz lazım. Ağır süvarilerin esas hedefi burada topları imha etmek olacak. Şimdilik burada piyade birliklerimi, daha doğrusu atlı birliklerimi buradan çekiyorum. Hatta direkt buraya doğru gelin çocuklar. Buradaki başıbozuklara doğru ilerleyin. Sonrasında hemen buradaki topçuları hedef alırız. Şimdi şarapnel atışlarıma da başlıyorum. Bir yandan buraya doğru atışları görmeye başlayalım. Buradaki başıbozuk birliğini indirdikten sonrasında, ki zannediyorum buradaki başıbozuk birliğinin içerisinde aynı zamanda general birliği de var. Aynen. Buradaki generali de düşürecek şekilde hücum edip ardından topları burada indirmemiz lazım. Şimdi burada hücumum başladı tekrardan. Buraya döndüm. Burada başıbozuk birliklerini hedef alıyorum zaten. Onlar şu anda kaçmak istiyorlar. Bir yandan da burada topları indirdik arkadaşlar. Başıbozuklar çok hızlı bir şekilde dağıldılar. Şu an kaçmak istiyorlar. Topların burada birini indirdim tamamen. Diğer topçu bataryası tamamen dağıldı. Burada başıbozukların içerisindeki geneli de indirdikten sonrasında hücumu tamamen buradaki cemaat yeniçerilere doğru döndüreceğim. Başıbozuk birliği zaten şu an kaçıyor. Cemaat yeniçerilere burada dönüyoruz.
Ardından buradaki birlikleri de arkadan çevirecek şekilde hücuma devam edeceğim. Buradaki Cemaat Yeniçeri Birliği'ni de tamamen indirmeyi başardık. Şimdi burada artık ağır süvarilerimi sağdan çekeceğim. Çünkü bakın üzerlerine atışlar geliyor ve bu atışlar onlara iyi kayıp verdirtti. Daha fazla kayıp vermek istemiyorum. Sol kanatta kalan piyadelerimi de burada görmek için sahayı biraz daha öne doğru çıkaracağım. Bakın buradaki birliklerim de iyi kayıp vermişler. Tekrardan burada bir sıra hattı oluşturup öyle atışlara devam edilmesi lazım. Tekrar burada bir sıra oluşturun çocuklar hızlı bir şekilde. Şu an saha müthiş kalabalık. Osmanlı ordusu kolay hedef alınabilecek bir ordu değil arkadaşlar. Özellikle yakın dövüşte çok güçlü birlikleri var. Bakın gördüğünüz gibi başıbozuk birlikleri de bunlardan biri. Ama tabii şu anda bizim atışlarımıza karşı pek bir yapabilecekleri bir şey yok. Ağır süvarilerimi tekrardan buradaki cemaat yeniçerilerin üzerine doğru çevirdim. Bir yandan da ondan sonra buradaki birlikleri hedef alacağım. Zaten düşmanın buradaki birliklerin tamamı kaçtıktan sonra Osmanlı ordusunu mağlup etmiş olacağız. Ağır süvarilerim şu anda buradaki Cemaat Yeniçeri Birliği'ni de dağıtıyor gördüğünüz üzere. Diğer düşman birliklerinin şu an tamamı kaçmak istiyor. Evet, burası da kaçtıktan sonrası zaten savaşı kazanmış olacağız derken burası şu anda kaçmaya başladı. Sanırsam burada savaşı kazanmış olacağız. Bakıyorum burada birkaç birlik geri dönmek istemiş. Hemen buraya da hücuma geçelim. Onları da burada kaçıralım. Burası da şu an kaçıyor zaten. Harika. Savaşı da burada kazandık arkadaşlar. İyi bir zafer oldu bizim için. Zaten çok ağır bir üstünlükle kazanmayı bekliyordum ama önemli olan burada zayiatı minimumda tutmaktı. Onu da burada gayet az bir şey yapmayı başardık. Düşman orduları da burada kaçıyorlar. Hemen burada ordumuza takviyesini verelim ve Moldova'yı da savunacak şekilde geri getirelim. Kovalama işine girmeyeceğim. Direkt burada otomatik olarak hedef alacağım hepsini. Bakın önce burayı halledeceğiz. Ardından da devam edeceğiz durmadan burayı da halledeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten burada çok rahat bir zafer alacağımızı düşünüyorum. Burada bir birlik kaldı. Sıkıntı yok. Onu da şimdi hedef alırız. Şimdi buradaki orduma takviye vereceğim ama param yok cebimde, veremiyorum. Buradaki birlik kaldı. Kalsın, sıkıntı değil. Diğer tur artık onun icabına bakacağız. Şu anda zaten turluk gelirim doksan bin altın seviyesinde ki bu zaten müthiş bir seviye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an vergilerimiz yüz kırk bin altına yakın ve ticaret gelirimiz de şu an yetmiş bir bin altın. Burada bazı durumlar var. Şimdi burada Moldova'da zaten vergiyi kapatmıştık. Bunu burada geri açıyorum. Moskova'da biraz isyan var. Sorun değil. Onu zaten orada halledecek durumdayız. Burada zaten bir ordum var biliyorsunuz. Birlik ürettiğim için şu anda onu orada tutmuyorum. Şimdi burada yavaştan turu tekrardan sonlandıracağım. Zaten ordularım burada güçlenmeye devam ediyor. Bakın buradaki ordular toparlandıktan sonrasında bunları gemiye bindirip Osmanlıların elinden bakın bu toprakları kuşatmalar yoluyla alacağım. Daha doğrusu denizden getireceğim. Bakın burada önceliğim Yunanistan'ı, ardından burada Bosna'yı almak olacak. Ardından duruma göre bakın burada Suriye veya Filistin'de alarak Osmanlılarla barışa otururuz. Turu burada tamamlayalım. Neler olacak görelim. Tabi ajanlarım da burada hareket halinde. Onların da emirlerini daha önceden vermiştik biliyorsunuz. Avusturya ordusu bakın zaten gördünüz. Daha önce de değinmiştim. Abartı bir şekilde İtalya'da bulunuyor. Yani bunu niye yaptığını bilmiyorum yapay zekanın.
Hani orada savaştıkları bir devlet de yok. Enteresan bir durum tabii. Şimdi Osmanlıların oyun sırası bizim için önemli. Bu tür neler yapacaklarını görmemiz lazım. Ona göre biz de burada harekete geçeceğiz çünkü. Zaten şu anda Osmanlıların ticaretine de denizden balta vurmuş durumdayız. Ekonomik olarak her türlü ambargoyu vuruyoruz yani. Ve bildiğiniz gibi dostlar, Osmanlı toprakları çok zengin topraklar değil. Dolayısıyla şu anda yüksek ihtimalle devletin içerisinde bir ekonomik kriz var ve o nedenle ordularını tam besleyemiyor olabilirler. Bunları da burada fırsat bilip Osmanlı topraklarını burada toplamak bizim için iyi olur. Buradaki ordu grubu nedense Moldova'ya yürümedi. Yani ben Osmanlıların buradaki boşluğu fırsat bilip Moldova üzerine yürüyeceğini tahmin ediyordum ama bu olmadı. Enteresan bir durum tabii. Akdeniz'e doğru gelen bir Rus donanması var. Ne amaçlıyor bilmiyorum ama burada geldiler. Enteresan bir şekilde İtalyan devletinin limanını <laughs> baltaladılar. Şimdi burada teknolojimize olan ilgi devam ediyor Ruslar tarafından. Onlara çok müdahale etmiyorum. İtalyan devleti de oradaki o Rus donanmasını çıkardı oradan. Evet, tur da burada zaten bitmiş oldu. Hemen gelişmelere bakalım. Tamam, İspanya'da bir isyan var. Sanırım burada isyanı durduramayacağım. Yani engelleyemeyeceğim. Bu isyan çıkacak burada arkadaşlar. Görünen o. Şimdi yüksek ihtimalle burayı vergiye kapatsam bu isyan burada bastırılır. Aynen, tamam. Bunu bu şekilde engellemiş olalım. Bir yandan da Moskova'daki isyanın haberi geliyor. Gelsin. Ya bunlar dediğim gibi olacak. Yani burada bir rejim değiştirdik. Yani rejim değiştirdik dediğime bakmayın. Yani bir işgal var. Moskova zaten kalabalık bir coğrafya. Dolayısıyla buradan isyan çıkacağını tahmin edebiliyorum. Yani kalabalık dediğime bakmayın. Yani gelir yüksek ve çok geniş bir topraklar var. Şu anda nüfusun da tamamı Ortodoks olduğu için bizi istemiyor olmalarını <laughs> anlayabiliyorum yani. Olmadı burada isyan çıkarır, tekrar bastırır. Ondan sonrasında duruma göre hareket ederiz. Şimdi burada bazı gelişmeler olmuş. Tamam, bunların da haberi burada geldi. Çok güzel. Buradaki ordum artık toparlanmış vaziyette. Onları burada bir araya getireceğim. Hemen de bunları Osmanlı'nın üzerine doğru toparlayıp götürelim. Buraya sizi alıyorum çocuklar. Gelin bakalım hızlı bir şekilde. Buradan hemen Cebeli Tarık'a geçiyorsunuz. Oradan da burada direkt Bosna üzerine yürüyeceğiz. Evet, buradan üretilen birliklerimin de haberi gelmiş oldu. Ordum burada ilerlerken ona da bakmış oldum. Çok güzel, inşaatlarım da tamamlanmış. Bunların da haberi burada geldi. Şimdi çok güzel. Bu arada biz onlara bakarken ordum burada Bosna üzerine çıktı. Bak bunu da burada hemen otomatik olarak sonuçlandıralım. Osmanlı'nın elinden burada bir toprağı da almış bulunuyoruz. Bakın Ceneviz burada kuşatma yapmış. Avusturya ordusu elinden Hırvatistan'ı almış. İlginç bir durum. Bunu pek görmeyiz. Şimdi hemen buradaki toprakları tabii ki altyapı yatırımları yapıyorum. Bakın burada ilk seviye altyapı kalmış. Osmanlılar buradaki yatırımların neredeyse hiçbirini yapmamışlar. Enteresan bir durum bu. Şimdi buradaki binaları toparlayacağım. Buraya gerekirse kilise de inşa etmemiz gerekecek. Şu anda zaten ordum Bosna'ya girdi. Bir yandan da burada Yunanistan üzerine bir donanma getirip hücum etme niyetim var. Bakın buradaki ordularım henüz... Gerçi burada artık bunu yapacak güce ulaştığınızı kabul edebilirim. Çok aman aman bir sıkıntı yok. Siz de burada taşıyalım. Gelin çocuklar. Buradaki ordularımı da alıyorum. Siz de burada Yunanistan'ın üzerine doğru gelin bakalım. Yunanistan çünkü boş, bakın görüyorsunuz. Hemen burayı o boşluktan fırsat bilip işgalini yapalım.
Tamam. Burada teslimiyet soracağım. Kabul ediyor musunuz? Tamam, teslimiyeti kabul ettiler. Çok da güzel oldu. Ben de hiç savaşmadan burayı ele geçirmiş oldum. Ha, benim işime geldi çünkü neden? Çünkü buradaki ordum henüz takviyesini tamamlanmamıştı ve aynı zamanda biraz yıpranmış vaziyetteydi. Ve enteresan bir şekilde arkadaşlar şu anda ilk defa oyunda kara bağlantısıyla Büyük Britanya'ya sınır komşusu olduk. Bakın Mora toprakları burada Büyük Britanya'ya ait. O da enteresan bir ana oldu bizim için. Şimdi buradaki yatırımları hemen yapalım. Çünkü burada Osmanlı bu topraklara hiç yatırım yapmamış arkadaşlar. İlginç bir durum. Bunu çok sık görmeyiz demeyeceğim. Ben yaptığım için. <laughs> Osmanlı ile oynarken bütün topraklarımı geliştirdiğim için çok sık görmüyoruz ama demek ki yapay zeka bu konuda çok iyi değil. Bunu da orada öğrenmiş olduk. Şimdi buraya Howitzer birlikleri lazım derken tabii ki gözden kaçmış. Buradaki atlı topçu birlikleri de pek işe yarayan birlikler değil bizim için. Onların da burada inşaat emrini vermemiz lazım aslında. Şimdi buraya giden birliklerim burayı toparlayacak mı ona bakıyorum. Tamam, aynen öyle. Burada da yeni bir ordu grubu kurmuş olacağız. Bizim için iyi oldu o da. Moskova dediğim gibi olmadı isyan çıkarıp tekrar bastıracağım arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı yok. Topraklarımızdaki yatırımları atlamamak için kontrolleri yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada zaten üstünlüğümüzü kurduk. Orduma burada tekrar takviyesini veriyorum. Az önce verememiştim biliyorsunuz. Şimdi buradaki ordumu da artık Sofya'ya doğru götüreceğim. Bakın Sofya artık müsait bir şekilde duruyor gibi. Hemen buradaki ajanımı da buraya götürelim bakalım. Aynen bakın burada zaten bize karşı duracak aman aman bir güç yok. Buradaki Sırbistan'ı da aldıktan sonra İstanbul'a kadar gireceğim. İstanbul'da aldıktan sonrasında arkadaşlar eğer burada ekstra bir kuşatma durumu olmazsa Osmanlılarla barış yapıp Avusturya üzerine yürüyeceğim. Avusturya'dan da dediğim gibi buradaki Prag, Münih ve Silezya topraklarını alıp serimizi finale erdirmek istiyorum. Bu bölümün yavaştan sonuna gelelim dostlar. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Eğer ki bölüm hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.